Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size PlayStation dörtte G T A beşin C D'si olmasına rağmen, yani C D'sinde hasar olduğu halde nasıl oynatılacağını anlatacağım. Bu sorunu ben daha önce yaşadım. Elimde iki tane G T A beş C D'si vardı. Taktığımda cihazda disk hatası veriyordu. Şöyle göstereyim. Kamerada gözükecek mi tam emin değilim. C D'nin dış kısımlarında deformasyonlar var. Bunların hiçbir şekilde önemi yok. Yapmanız gereken sağlam bir G T A C D'si bulmanız. Sağlam dediğim çizik olmayan, kurulumunu yaptıktan sonra işinizin bitebileceği bir C D olacak. Kurulumu yaptıktan sonra bozuk olan C D'yi taktığınızda rahatlıkla oynayabileceksiniz. Şu uç kısımlarında görüyorsunuz deformasyonlar var. Normalde okumayacağı söyleniyor ama ben bu sorunu yaşadım. Diğer arkadaşlar yaşamasın. Şu an açıyor. İlk taktığımda hata veriyordu. Diskte hata. Orijinal bir C D bulduktan sonra bu C D'nizle pekiştiriyorsunuz. Sonra orijinal C D ile herhangi bir şekilde işiniz olmuyor. Herkese iyi eğlenceler.